Yine gönlüm hoş değil.
Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun İlçe Teşkilatı Birlik ve Dayanışma Etkinliği düzenledi.
Bu etkinliğinizden dolayı şahsınızı ve örgütünüzü kutlarım.
Jasmine Otel'de düzenlenen Birlik ve Dayanışma Etkinliği'nde ilk sözü alan C H P İskenderun İlçe Başkanı Süleyman Uyar, ülkemizin zor bir süreçten geçtiğine dikkati çekti ve bu şartlarda bir tek umut, bir tek ışık Cumhuriyet Halk Partisi kaldı. A K P'den, Erdoğan'dan, A B D'den, terörden kurtulmanın tek çaresi C H P iktidarıdır. Bir olmalıyız, tek yürek olmalıyız, tek yumruk olmalıyız. Olmalıyız ki dostlar ve düşmanlar görsün. Ancak o zaman ülkemizde, bölgemizde ve tüm dünyada barış türkülerini hep birlikte yeniden söyleyebilelim dedi.
Başımızda A K P iktidarı istediğini tutukluyor, istediğini serbest bırakıyor. A B D'nin çıkarlarından başka bir şey düşünmeyen taşeron bir başbakan, ekonomiyi yönetemeyen, bunun bedelini de sürekli zamlarla yoksullara ödeten bir hükümet.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Başkanı Servet Mutluoğlu ise iktidara yürüyen partilerinde birlik ve beraberlik içerisinde tüm sorunların üstesinden gelebileceklerini belirtti. Ülkenin iyi idare edilmediğini savunan Mollaoğlu, önümüzdeki seçimlerin kendileri için çok önemli olduğunu kaydetti ve ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütüne, C H P'nin tabanına ve sizlere çok güveniyor ve inanıyorum. Hepimiz el birliğiyle tek yürek olarak A K P iktidarını alaşağı edeceğimize inanıyorum diye konuştu.
Çok değerli dostlarım, hepinizin bildiği gibi gerçekten son derece önemli bir seçim sürecine gitmiş bulunmaktayız. Gerçekten parti içindeki çekişmeleri bir tarafa bırakmanın çoktan zamanı geldi. Geçti de.
Gecenin final konuşmasını yapan İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek ise insanların hem birbirine hem de siyasetçiye güvenmesinin önemli olduğuna vurgu yaparken Türkiye'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok büyük ihtiyacı olduğunun da altını çizdi.
Siyasetçiye halkın güvenini sağlamanın bir yolu var. Bu da dürüstlüktür arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Önce dürüst olacağız. Yalan söylemeyeceğiz. Ve ondan sonra vatandaş, halk bunu algıladıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne inanacaktır.
Gecede onuncu yıl marşına ellerinde Türk bayraklarıyla eşlik eden C H P'liler daha sonra kısa bir süre önce kaybettiğimiz sanatçı Neşet Ertaş'ı da seslendirilen türkülerle andı.